Pastamızı yaptık çünkü internet gitti o yüzden. İkranur şimdi pastayı süslüyor. Bak ay ay.
Evet, belibon koyuyoruz.
Bakalım. Bana da verir misin bir tane, yiyeceğim. Hmm, çok güzel.
Kalpli kalpli. İnternet çekmedi anne. O yüzden. Hepsini koyacağım.
Hepsi çok ama çok değil mi? Ben şu bundan yiyeceğim.
Ağzın yanında mı?
Tadı bir tuhaf. Bitterle mi aldık acaba? Bence yeter. Onları da sen ye.
He.
Çok çikolatalı olacak. Tamam yeter. Yeter, çok var içinde, koyma. Böyle oldu. Evet. Şöyle göstereyim. Neyse ben böyle yapayım en iyisi. İkranur ne yapıyorsun sen?
Yiyorum.
<laughs> Yiyorum. Böyle yapalım. Bisküvili pudinge batırdık.
Bir tane.
Bütün bakalım. İçinde var. Al.
Bir tane.
Pastamızı gösterelim çünkü az önce gösteremedik.
Ay düştü.
İkranur yaptı pastayı. Nasıl olmuş? Pastamız güzel olmuş mu İkranur? Ne, ne arıyorsun İkranur?
Böyle bana düştü.
Nereye düşürdün?
Bilmiyorum ki.
Lütfen saçma sapan şeyler yazmayın.
Hı, çok güzeldi.
Bir daha göstereyim görmeyenler için, pastamız böyle. Fakir pastası. <laughs> Ay, dur düzel sandalyeyi düzelt. Dur sandalyeyi düzelt.
Aa bura.
Ne?
Bura.
Şekeri mi buldun?
Hı, buradaydı.
Tamam.
Halının hemen yanında. Hı.
Yiyeceğim mi pudingi?
Yemeyeceğim. Mum koyacağız ya.
Aa akşama. Akşama biraz dolapta soğuması lazım ondan sonra. Dolapta soğuduktan sonra yiyeceğiz. Tamam mı anneciğim? Üstüne mum koyarım ben sana. Şarjım da bir dolmadı gitti sabahtan beri ya.
Akşama mı?
Akşama.
Hı. Uyuyunca.
Uyuyunca. Uyuyunca değil. Akşam altıda. Ne yapıyorsun öyle yapma.
Hı. Hı.
Öyle o bundan yeme anneciğim. Bunu dolaba koyacağım ben. Sen bundan ye. Tencereden ye. Tencerenin dibini sıyır. Ay elini çikolata, çikolata yapmasana. Al şunu. <laughs> Yala. Ne yapsak? Nereye koysam telefonu ya? Telefona bir yer bulam... Ay bulamadım.
Hı.
Hı? Buradan daha güzel çıkıyor.
Verir misin aşkım o şeyi de ya? Şu şeyi versene bak, o tahtayı versene.
Verin.
Tahta.
Hı.
Kahverengi.
Güzel.
Kahverengi telefon koyma şeyini. Bak şurada versene. Evet, siz ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Alta yazabilirsiniz ne yaptığınızı. Şöyle mi koyayım ya? Bir türlü bir yer bulamadım. Bu ne yapıyor? Bu pasta canavarı ne yapıyor? Bakalım şuna. Ne yapıyorsun? Pastayı sıyırıyor. Tamam yeter, bırak. Sıyırdın dibini. Bitirdim, bırak. Ay şöyle.
Hı.
Canor. Ne yaptın? Tencereyi sıyırıyor. Bir daha göstereyim pastayı. Pastamıza bakın. Dolaba koyayım bunu, tamam mı?
Tamam.
Yeter İkranur. Bitirdin İkranur. Bu tarafta ya, arkandan mı? Ay şuna haline bakın. Ne yapayım ben şimdi bunu, şuna haline bakın. Şunu, bakın bakın. Bak her yeri çikolata yapmış. Ne yapayım ben bunu şimdi bu? Kızı ne yapayım? Dur saçını düzeltelim. Dur. Saçını da yiyeceğim. Saçlar hep pavolok. Aynure.
İki tane kaldı.
Az önce daha yemek yedi. Hala daha tıkınıyor. Ne yapayım ben bu şişko patatesi? Şişko olacaksın ya.
Hı, çok güzel.
Arkadaşlar siz de evde yapabilirsiniz. Puding. Puding pastası yaptık. Püsküvitli.
Aynada da yapabilirsiniz Cumayla.
<laughs> Aynen. Dur. Dur bak bak. Bak. Bak bak bak. Dur. Ay! Gülmekten kızardım. Selam.
Bakayım bir burnuma.
Biz sizi selamlıyorum. Sana da selam olsun. Dur, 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 dur. Dur. Dur, dur, dur. Bak. Her yeri püsküvit yaptım. Seni geberteceğim. Batıracak mı? Batır ye. Al. Tencereyi sıyır, sıyır, sıyır. Hadi. Neredesin? Gel buraya. Batıracak mı?
<laughs> Burnunu mu sıyır dedim ben sana. Şapşik kız bu ya. <laughs> Gel buraya. Bu tarafta dur. Ay. Ağzına burnuna bakın şunun. Ay canım. Al bir tane kalmış. Yiyecek misin?
Ama ben yaptım.
Bana yapma sakın. Kendine mi yapacaksın? Bana yapma.
<laughs>
Tamam hadi yap. Çok da büyük sürmüşsün. Hmm. Tamam yeter.
Biraz daha.
Selam. Selam Gü- Günel. Günel ablamı. Günel. Benim adım Günel değil. Gülcan.
Benim adım İkranur.
Şunun ağzına bakın. Ne yapayım ben bunun ağzını? Ha? <laughs> Tombik seni.
En sonra yine topladım.
Topladım bitti. Sen pudinkini yiyebilirsin. Otur istersen.
Kaşıkla.
Ha dur kaşık vereyim. O kepçe. Kepçeyle yiyor. <laughs> Kepçe o. Ya çok yaramaz. Birisi bana yazmıştı bir ara yorumlarda. Senin kızın çok yaramaz diye. Evet doğru yaramaz. Anladım ben bunu. Gerçek söylüyorsun. Kim söylemişti onu bana? Birisi söylemişti ama. Gülcan yazdığımı okusana. Seni çok seviyorum. Biz de seni seviyoruz canım. Gülcan. Sen kaç yaşındasın?
Kim?
Hayır. Hangi yazdığını okuyalım? Çok. Hayır çok. Çok evet. Çok. Abla ben Azerbaycan'dan selamlıyorum. Çok. Evet yaşın kaç? Ne yapıyor bu? Çatlak. Şunu götüreyim ben.
Kendime yaptım bakın. Kendimi çikolata yaptım.
Ne yapıyor?
<laughs>
<laughs> Ya çok tatlı kızım. Benim on üç. He, on üç anladım on üç.
Anne buramı.
İkranur da beş buçuk yaşında, altı olacak artık. Altı yaz kaldı.
Hı. Sonra arkadaşlarım gibi olacağım.
Abla ben her gün sizi izliyorum. Ay çok teşekkürler. Beğenmeyi unutma. <laughs> Çünkü biz daha yeni açtık e, bu hesabı. dört beş ay falan olacak zaten. Yeniyiz.
Kepçe. Anne ben kepçeyle yiyeceğim.
Kepçeyle yemedim. Ben sana kaşık verecektim, unuttum.
<laughs> Hayır, kaşıkla yemeyeceğim.
Kaşık al. Al. Beğenmediysen yeme. Yemeyecek misin? İstersen bırak. Puding önceden tadı güzeldi. Artık güzel değil ya. Pudinglerin tadını bozmuşlar sanki. Önceden çok güzeldi.
Yoksa bebekken mi yapıyordun?
Yo. Yani yaptığımızda güzeldi. Artık bunun tadı değişmiş. Çok tuhaf. Ne kalktın? Otursana. Evet, İkranur'dan dans. Dans şov. Dum takatak. Dum takatak. Dum dum. <laughs> Ay dum takatak. Senin kaç yaşın var? Kaç? Benim, benim ben mi kaç yaşındayım? yirmi sekiz.
Hayır, yirmi dokuz. yirmi dokuz yaş.
Ama ruhum yirmi.
Anne, birileri bir şey mi yapmış?
Ruhum yirmi. Evet. Ruhum yirmi. Kendim yirmi sekiz.
Anne bir tane daha kişi yaptı bak aşağıda.
Annemle. Evet, ben annesiyim.
Annem yiyecek şeyi.
Annemle yazış. Yaşıtsınız. Aa, anne kaç yaşında evlendi o zaman? on beş yaşında evlenmiştir. Hadi İkranur dans şov yapsın. Dum taka tak, <laughs> dum taka tak, dum taka tak, dum taka tak. Öyle yapma.
Tersi döndüm.
Hani döndün mü? Tamam.
Bakın benim çok güzel pijamam var. <laughs>
Allah'ım. Ben İkranur'a konuş, konuş diyorum. Ay telefon düşüyor. Ben İkranur'a diyorum ki konuş diyorum. Çok saçma saçma konuşuyor. Farkında mısınız?
Anne bak kıyafetim çok güzel.
<laughs>
Anne bak saçım çok güzel. <laughs>
Çatlak mısın sen?
Çatlakım.
Ay düşüyor telefon. Ay, ay. Olmuyor. Yapamadık. Olmuyor. Olmuyor İkranur. Ne yapalım? Şöyle yapalım mı? Hı. İkranur gözüktü zaten yeter. Ben gözükmesem de olur. Annem. Ay şu telefonu yapamadık. Hı.
Evet İkranur, ne yapacaksın?
Şöyle öpeceğim.
Abla seni hep teyzeme benzetiyorum. Aa, ben kendi benzerimi bir türlü bulamadım. Ne olarak?
Anne bak birisi daha bir şey yazdı. En aşağı.
Bizde hala teyze, teyze hala.
En aşağıdaki mi?
Hmm. Hı hı.
Hmm.
Ama bizde hala teyze hala. Teyze hala teyze mi? Yüzün. Aa, çok merak ettim bak şimdi. Ben kendi benzerimi hep arıyordum ama bir türlü bulamadım. Benziyor olabilir. Ama ben normalde çok farklıyım. Şu an çok farklı çıkıyorum. Gerçekten böyle değilim. Böyle çok tuhaf çıkıyorum ya. Işıktan, telefondan da olabilir. Ay, teyze hala yüzü.
Anne bak Loblus'un şarkısı.
Hadi yap.
Böyle.
Nasıl? Ama şarkıyı da söyle.
<laughs>
Hadi söyle. Hmm, öyle yapma. Ayıp. Hadi.
Anne yiyor musun?
Ne yapayım, kalsın mı günah?
Güzel mi?
Güzel. Yedin ya be manyak.
<laughs> Manyak mı?
Gence'de misin? Vallahi o tarafları hiç bilmiyoruz. Hiç gitmedik. Biz Tekirdağ'dayız. Tekirdağ'da merkezdeyiz.
Ama bak bir tane bisküvit kalmış.
Ye.
Bakın arkadaşlar.
Ne yapalım şimdi onu biz?
Kulak.
İsmim Derya. Derya'ya selam. <laughs> İkran'a bak. <laughs> Hep tıkınıyor.
Ne yapayım?
Azerbaycanlıyım. Azerbaycan'da hiçbir tanıdığımız olmadı şu ana kadar. Yiyişe bak.
<laughs>
Ay şey. Midem bulandırdı. Puding. Hmm, neresinde oturuyorsunuz Türkiye'nin? Hangi şehir? Ekranlara bakalım. Hala tıkanıyor. Okuldan gelince de ben buna simit aldım. İstanbul mu? Hmm. Bak hala tıkınıyor, göbeğe bakın. <laughs> Kime çekmiş bilmem, ben zayıfım.
Ben de.
Çok zayıf. Aşırı.
Ben orta zayıf.
Orta zayıf.
Ha?
Ay ellerim hep batmış. Sana ıslak mendil getirmiştim. Az siler misin? Elin üstüne sil. Abla sana Azerbaycan bir şey yazayım, anlayacağım mı? Anlamam. Ben anlamam. Ben Azerbaycanlı değilim. Ben başka taraflıyım. Tekirdağlı değilim.
Ben tek elle alayım.
O Tekirdağlı.
<laughs>
Ben Tekirdağlı değilim.
Ay dur dur dur. Ben İstanbul'um.
Yaz bakalım nasıl yazıyorsun? Çok merak ettim. Yaz yaz.
İstanbul.
Azerbaycan'da bilmiyorum ya nasıl olduğunuzu.
Benim küpelerin çok güzel.
Çok mu güzel?
Evet. Anne bak kulağın yok senin.
Salam, adınız nedir? Ha anladım, tamam, ben sizin dilinizi şimdi anladım. Nece yaşınız var? Tamam anladım anladım. Tamam. Anlıyorum ya, ben böyle konuşmayı anlıyorum. Nece yaşınız var?
<laughs>
Sa- salam adınız nedir? Adınız nedir? Anladın mı ne dediğimi?
Anlamadım.
<laughs> Söyle bakayım. Salam adınız nedir?
Sana, sana adımın dedi. <laughs> Anne silsene onu.
<laughs> Silmeyeceğim. Dur.
Anne hangisi onların?
Çenem de batmış.
Anne hangisi? Anne arkadaki mi? İkinci kat mı? Birinci mi? Anne birisi daha yazdı.
Videonuzun konusu nedir? Konusu yok, konusuz.
Konusu.
Pasta yaptık.
Anne bak bir tane daha yazdı altını.
Adınız nedir? Çok adınız nedir?
Anne bak bir tane daha altını yazdı.
Derya Angay.
Anne.
Konusu pasta yapmıştık. Ona, onu çekmiştik.
Anne bak en arkada var.
Merhaba.
Merhaba.
Görüyorum anneciğim, bak benim de gözüm var. Görüyorum.
<laughs> Anne bak bir tane daha aşağıdaki yazdı. <laughs>
Tut bunu.
Tamam.
Kapatacağım.
O herkes yanmış bile. Anne bak birisi kalp göndermiş.
Hı hı.
İki kişi.
Tutar mısın şunu?
Tamam tutayım.
Ne gülüyorsun?
Tutayım. Tutayım. La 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 la.
Ters çevirme. Abla videonun konusu ne abla? Abla. Konusu mu? Konusunu bilmiyoruz.
Ana bak üç kişi bir şey yazmış. Ana bak birisi bir şey yazmış.
Hiç pundik pundik yaptılar. Konusu olması gerekiyor mu ya? Ben bilmiyoruz da biz. Şu an ilk kez açıyoruz da konu mu lazım?
Ben böyle oturayım. Anne bak ben böyle.
Puding dediği de şey e, pudingli pasta yaptık. Dolaba koyduk.
Evet.
Birlikte yaptık ama tam izle, izlenmedi çünkü.
Bakın oturuyorum ben.
Ne yapalım İkranur?
Böyle oturuyorum yüksekte.
Konusuz yani. Afiyet olsun. Aa, ne diyorum? Bak şöyle şey konuşanları atacağım yayından ona göre. Düzgün şeyler yazın. Çünkü burada çocuk var. Bu ben çocuk kanalı açtım. O yüzden düzgün konuşursanız seviniriz.
Hem de silmeyiz.
Evet silmem. Yayından atarım yoksa.
Evet, daha güzel konuşarsanız silmem.
Bu ne diyor? Bu ne diyor? Ne diyor bu? Ay. Biz kapatıyoruz artık.
Hayır, kapatma.
Biz te- izlediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşürüz. Ay nereden kapatacağız? Ay buradan. Hı.
Ben izleyeceğim.